Ne demiştiniz? Başka ne var? Valo'nun yeni ajanı mı? Bak. Bizimkilerin umrunda mı? Mars'a gitmişiz, dünyaya gitmişiz, bir şey yapmışız. Oradan bu çıkmış, buradan. Sikinde değil kimsenin. Valo'da yeni ajan var mı yok mu? Anladın? Bizim için gelişme dediğin bu yani. Cem gel bak gel. Desem ki amına koyayım sana Valorant'ta yeni ajan çıkmış, iki nokta dört milyar dolar harcamışlar.
He.
Senin hoşuna gider ha.
Biliyorum. Biliyorum.
E bu okey.
Opel Corsa mıydı? Neydi öyle bir şey.
Ne Opel Corsa'sı lan?
Adı ha Astra Astra.
<laughs>
Yanlış hatırladım. Biliyorum bak haberim var. Kaç para o?
Devam.
İnsanın karakteri ilk hareketinden belli olur. Şimdi bir bana bakın, bana.
Only type of light that I ever hide from is them red and blue lights. I don't sing their song. Where you at? Yeah, where you come from? How you want, who you wanna become?
Atlatıyorum.
Ne yaptı?
Öldü.
Ne yapıyor lan?
Move a leg, everybody here.
Bunun adı yer çekimi.
One to the right, down, one to the left. Never stay still. Move again.
Başını gördük, ortasını gördük.
Oğlum bu benim hero'm.
Şimdi sıra sonda. Onlardan yukarıdayız.
Ne oldu onda anlatsana amına. Hangi skill'i kullan?
Anything I want, baby, gonna take that. Too much I want, so I'll never leave that. Whole team with me, you can never break that.
Başka hayatlar artık.
Protect at all costs, yeah, like a wave that.
Oğlum kapatıyor orayı.
Sakin olun gençler. Uzay ve zaman <laughs> düşündüğünüz gibi şeyler değil.
Bak o otomatik kafaya gitmiyor mu bunun attığı şey?
Oğlum bu benim hero'm lan. Bunu var da vay, harbi doğru.
Yarın çıkıyor.
Bunun F P S F P S düşürür ha bu. Ranked maçta bunu alacaksın. F P S düşürür, bununla çok adam vurursun bak. Bilgisayarı iyi olanlar için.
Herkesin ekran kartını yak.
Tamam, bu çıktığında oynayacağım bununla, tamam. İkinci karakter bunu mu çalışsam ben ya? <laughs> İzlerken F P S düştü demiş. Tamam, ikinci karakter harbi bununla bir çalışılır. <laughs> Neyin? Röp Nasıl ya? Barış Özcan röportaj adam mı? Oğlum bu Erik Dalı ile Barış Özcan'ın birleşmesi gibi bir şey olur lan.